Usta biz gittik yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresini değiştirdik. Tamam kardeşim. Şimdi her araba ayrı ayrı. Bakın. Tutalım şunu. Bu araç 1.8 hibrit. Burada bir tane daha akülerin olduğu yerde polen filtresi vardır. Bak görüyor musunuz tozu? Bak.
Üflet gel.
Bak. Bunu değiştirmediğin sürece sadece yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi değiştirmekle olmaz. Hani biz genelde eski araba yaptığımız için bilmiyoruz da yine de bilginiz olsun diye sizinle paylaşmak istedim. 1.8 hibritlerde şuraya gösterelim. Sağ koltuğun arkasında akülerin olduğu yerde yani polen filtresi diyebiliriz, karbon filtre bile diyebiliriz. Yani akülerin havalandırması bir nebze ama bak görüyor musunuz? Araba 180 kusur binde adam hiç servise gitmemiş olabilir. Bak görüyor musunuz? Bak tozu. Bu yağ bakımından daha önemlidir. Çünkü akülerin orası hava alması lazım. Hava almadığı zaman bunun bir sürü sebebi nedeni olabilir. Onun için bunu da değiştirmenizi önemli rica ediyorum. 1.8 Toyota hibritlerde. Hani usta sen hep eski araba mı yapıyorsun diyorlar da kardeşim bu arabalar da geliyor bize ama biz öyle her gelene video çekmiyoruz. Elimizden geldiğince kadar da bilgi paylaşmaya çalışıyoruz. Şimdi buna yağ bakım yaptık. Buna da mı video çeken? Yok. Bu arabalar zaten sanayiye düşmez. Kolay kolay düşmez. Ama öküz birine giderseniz yine ondan sonra yandım ben, bittim ben usta, mahvettim. Toyota beni öldürdü. Hani masrafsız arabaydı. Burada ağlama duvarı değil. Bura merkez oto Cidalı. Herkese hayırlı cumalar. Kapat.